Bir zamanlar, sıcacık bir köyde, Ömer Efe adında bir çocuk yaşardı. Ömer Efe, duygusal ve hassas bir ruha sahipti. Her gün, köyün etrafında dolaşır, doğanın güzelliklerini keşfederdi. Küçük bir yaşına rağmen, kalbinin derinliklerinde büyük duygular taşırdı. Bir gün, Ömer Efe, köylerine yeni taşınan bir kuş ailesiyle tanıştı. Küçük kuşlar, ağaçların dallarında cıvıl cıvıl öterken, Ömer Efe onlara merakla yaklaştı. Kuşlar, ona sevimli şarkılarını söylediler ve onunla oyunlar oynamaya başladılar. Ömer Efe, bu küçük dostlarının ne kadar sevimli ve neşeli olduğunu görünce, kalbi sevinçle dolup taştı. Bir gün, köylerinde bir bahar festivali düzenlendi. Ömer Efe, heyecanla festival alanına gitti ve orada bir sürü renkli balonun arasında koşturdu. Ancak bir köşede yalnız kalan bir kız çocuğu gördü. Küçük kız, üzgün bir şekilde oturuyordu. Ömer Efe hemen yanına giderek onunla konuşmaya başladı. İsmi Aylin olan kız çocuğu bu arkadaşlık teklifine sevinçle karşılık verdi ve birlikte oynamaya başladılar. Ömer Efe ve Aylin, festival boyunca birlikte oyunlar oynadılar, dans ettiler ve güzel anılar biriktirdiler. Ömer Efe, Aylin'in mutlu olması için elinden gelen her şeyi yapmaya karar verdi. Ona güzel şeyler gösterdi, onunla gülüp eğlendi. Bu süreçte, Ömer Efe'nin duygusal yönü, onun etrafındakilere sevgi ve şefkatle yaklaşmasını sağladı. Festivalin sonunda, Aylin Ömer Efe'ye sarılarak teşekkür etti. Ömer Efe, onun mutlu olmasının kendisini de mutlu ettiğini söyledi. İkisi, bu güzel günü unutmayacaklarına söz verdiler. Ömer Efe, içtenlikle inandığı gibi, arkadaşlığın ve paylaşmanın ne kadar değerli olduğunu keşfetmişti. Ömer Efe'nin duygusal serüveni, onun etrafındakilere sevgi ve şefkatle yaklaşmasını sağlamıştı. Onun kalbindeki büyük duygular, onu diğerlerine karşı anlayışlı ve yardımsever biri yapmıştı. Ve o, her zaman, sevgi dolu bir kalple, etrafındakilere yardım etmeye ve onları mutlu etmeye devam edecekti.